Beklemek sizi rahatsız ediyor mu? Muhtemelen ediyordur. Pandemi döneminde daha önce hiç interneti kullanmayan insanlar bile internet üzerinden alışveriş yapmaya başladı. E-ticaret inanılmaz bir noktaya ulaştı. Fakat en önemli noktalardan bir tanesi de kargo süreleri oldu. Alışveriş yapan insanlar ilk etapta direkt acaba kargom ne zaman gelecek diye kargo süresini kontrol ediyor. Ya da kargo süresine göre sipariş veriyor. Bunun yanında beklemekten sıkıldığımız trafik örnekleri akla gelir. Yeşil ışık yandığı anda hemen anında kornaya basıp ilerlemek isteriz. Ya da tam tersi bazen bize olur. Arkamızdaki kişi daha yeşil yanmadan kornaya basar. Yemek sektöründe de durum böyledir. Bir restoranta gidersiniz, yemek sipariş edersiniz ve yemeğin masanıza gelmesi için beklemeye başlarsınız. Bu süre uzadığında canınız sıkılmaya başlar. Pandemi döneminde restoranlara gidemiyoruz ama yine yemek sipariş veriyoruz online platformlar aracılığıyla ve yine otuz dakikada kapında gibi seçenekleri tercih etmeye çalışıyoruz. Aslına baktığınızda hayatımızın her alanında beklemek bir şekilde var ve bizim canımızı sıkıyor. Bununla ilgili bir de atasözü var hepinizin bildiği gibi. Sabreden derviş muradına ermiş diye. Peki sabır gerçekten hayatımızın en önemli şeylerinden bir tanesi mi? Yoksa sabretmek bir klişeden mi ibaret? Klişel gelişim yani kişisel gelişim klişelerini ele aldığım video serisinin bu bölümünde farklı bir konuya bakacağız. Her hafta bir video yayınlıyorum YouTube kanalında ve videoyu yayınlamadan önce bir an önce videoyu çekeyim, bir an önce montajını yapayım, bir an önce yayınlayayım gibi sabırsız davranışlar sergileyebiliyorum. Bu haftanın konusu da tam bununla ilgili. Sabırsız davranmak hayatımızda ne gibi etkilere yol açıyor? Gelin birlikte onlara bakalım. Az önce bir örnek vermiştim, restoran örneği. Hızlı bir şekilde yemek siparişi verip evimize ulaşmasını bekleriz. Bir an önce o yemeği yemek isteriz. Fast food dediğimiz sektör de aslında bu yüzden çıkmıştır. İnsanların bu sabırsız davranışlarını bir şekilde tolere edebilmek, onlara hızlı bir şekilde servis sunabilmek için. Amerika'da yapılan bir araştırmada fast food reklamlarının insanları negatif etkilediği ortaya çıkmış. Çünkü onlarda bir an önce olsun isteğini daha fazla arttırıyor ve bu da doğrudan stresi arttırıyormuş. Yapılan başka araştırmalarda sabırsızlığın üzerimizde yarattığı etkileri beş maddede listelemişler ve bunların ilki olarak da sabırsız olmanın her şeyi karmaşıklaştığını söylemişler. Sabırsız olmak her şeyi karmaşıklaştırır. Çünkü elimizden gelen bir şey olmadığında, yapabileceğimiz bir şey olmadığında bu mevcut stresimizi arttırır. Bizde daha fazla hayal kırıklığı yaratır. Şöyle düşünün, yemek siparişi veriyorsunuz online bir platformdan ve o yemeğin size hızlı bir şekilde gelmesini istiyorsunuz. Fakat onların söylediği saat aralığında gelmediğinde Sinirleniyorsunuz, geriliyorsunuz ya da iletişim kurup yemeğim nerede kaldı diye soruyorsunuz. Fakat yemeğin yolda olduğunu söylüyorlar size. Ancak yine beklemenize rağmen <laughs> yemek gelmiyor. İşte bu noktada bu sabırsızlık sebebiyle hayal kırıklığı artmaya başlıyor. Elinizden hiçbir şey gelmiyor. Çünkü yemek siparişini verdiniz ve beklemekten başka çareniz yok. O yüzden sabırsız davranışın ilk yarattığı etki tam da bu noktada ortaya çıkıyor. İkinci madde, sabırsız olmak anın tadını çıkarmanızı engeller. Bununla ilgili geçtiğimiz haftalarda vefat eden Doğan Cüceloğlu'nun çok güzel bir sözü vardı. Bir videosunu izlemiştim. Kendisi son kitabı Var mısın'da da bununla ilgili kısa bir bilgi paylaşmıştı. Örneğin üniversiteye giden bir öğrenciyi baz alın. Üniversiteye başladığında hedefi eğer şuysa bir an önce okul bitsin ve iş hayatına gireyim, para kazanmaya başlayayım. Hedefi bu olduğu için dört yıllık, beş yıllık üniversite hayatı boyunca aslında hayatı yaşamak yerine tamamen hedefine odaklı bir şekilde hareket etmeye başlıyor. Yani üniversite hayatının o tadını çıkarmış olmuyor. Ben de üniversitede bunu yapanlardan biriydim. Üçüncü madde, sabırsız olmak olumsuz duyguları arttırıyor. Kişisel gelişim alanında videolar çektiğim için ve aynı zamanda Instagram üzerinde kişisel gelişim konseptli pozitif videolar paylaştığım, pozitif içerikler paylaştığım için en önemli maddelerden bir tanesi bana göre bu madde. Biz sabırsız olduğumuzda olumsuz duygularımız artıyor. Çünkü çevredeki birçok fırsatı görme ihtimalimizi ortadan kaldırıyoruz. Bununla ilgili geçtiğimiz videoda da yine bir bahsettiğim kısım vardı. Olumsuz durumlar bizim endişemizi arttırdığı için aslında birçok fırsatı görmüyoruz ve daha fazla negatif duygulara kapılıyoruz. Aynı zamanda sabırsız olduğumuz için şikayet etme oranımız artıyor. Şikayet ettiğimizde hiçbir şeyin iyi tarafını görmemeye başlıyoruz. Dördüncü madde sağlıkla ilgili. Sabırsız olmak sağlığımızı doğrudan etkiliyor. Bunlardan ilki obezite. Obeziteye sahip olan insanlar kısa zamanda daha fazla yemek yemek telaşında olduğu için aslında doğrudan onların sağlıksız bir şekilde kilo almasına yol açıyor ve doğrudan obeziteye gidiyor. Bir diğeri de yüksek tansiyon. Stresin artmasıyla birlikte yüksek tansiyon da doğrudan artmış oluyor. Beşinci ve son maddemiz, sabırsız olmak erken yaşlanmaya sebep oluyor. D N A'larımızı bozulmadan koruyan telomerler sabırsızlıkla birlikte daha hızlı parçalanmaya başlıyor ve daha hızlı parçalandığında da aslında erken yaşlanmaya yol açıyor. Belki diğer maddeler sizi çok etkilemediyse bu maddeyi düşünüp sabırsızlıkla ilgili fikrinizi tekrar değiştirebilirsiniz. Sabırsız olmanın bu kadar negatif maddesini listeledikten sonra pozitif maddeleri anlatmaya gerek yok belki ama yine de üzerinden geçelim. Sabırlı olmak daha mantıklı seçimler yapmanızı sağlar. Acele etmeden daha iyi kararlar verirsiniz. Enine boyuna tartışıp daha doğru kararlar alma şansınızı arttırmış olursunuz aslında.
Bir diğer madde yeteneklerinizi arttırır sabırlı olmak. Daha önceki videolarda değindiğim bir kavram vardı. Gelişen düşünce yapısı diye. Gelişen düşünce yapısına sahip insan olursanız eğer yetenekleriniz artar demiştim. Yeteneklerinizi arttırmak için de haliyle sabretmek gerekiyor. Bir anda yetenek kazanılmıyor. Birçok insanın aslında başarılı olmasının arkasında yatan temel şey de bu. Özetleyecek olursak aslında bu videoyu ben çekiyorum. Videoyu sizler izliyorsunuz. Yani insanlarız biz ve bizim dünyaya geliş şeklimize baktığınızda aslında en azından dokuz ay ya da farklı bir süre annemizin karnında bekledik. Bir anda dünyaya gelmedik. Ya da dünyaya geldikten sonra bir anda yürümeye, koşmaya başlamadık. Bir şekilde sabretmemiz gerekti bazı şeyler için. Ya da bitkilerden yola çıkacak olursak bir meyvenin ya da bir ağacın yetişmesi için fidanı dikmemiz gerekiyor ve onun büyümesini beklememiz gerekiyor. Bir anda bu gerçekleşmiyor. O yüzden hayatımızın her alanında yaşam döngüsü dediğimiz kavramın içerisinde yer alan bir şey sabretmek ve hayatımıza olan etkilerinin de artık farkındayızdır diye düşünüyorum. Videonun sonuna geldik. Beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.